Hayırlı uğurlu olsun ya Allah ya Bismillah.
Bütün Türkiye'de köy okullarını yapma ile ilgili projemizi başlattığımız zaman hemen dedik ki Kırşehir'e, Kırtıllar Köyü'ne Neşet Ertaş'ımızın o Bozkır'ın tezenesi, ozanımız, aslında filozofumuz, hikmet sahibi, arif insanın ismini yaşatacağımız köy yaşam merkezini kuralım. Bu köy yaşam merkezimiz hem köylerimizin çocuklarının anaokulu, ilkokul ihtiyacını karşılama, hem yetişkinlerimizin halk eğitim merkezi ile ilgili kurs ihtiyacını karşılama bağlamında hizmet verirken aynı zamanda Neşet Ertaş ismini de yaşatmaya devam edeceğiz.